Yani en sonki videonun üzerinden ta bir, iki, hatta 3 hafta falan geçmiş ve ben artık e, oyunun böyle oynama, oynaması gerektiğini düşünüyorum. Yapacak bir şey yok. O yüzden şimdi sen ne güzel siyasın böyle. Ben bunu alırım. Ha ya, iyi değilim ya. En son 3 hafta önce hayatım güzeldi. Bir kızla tanışmıştım. İyi gidiyordu. Şimdi kız siktir oldu gitti. Ve ben siktir oldu gitti Ama içimden galiba öyle geliyor. Yani kız gitti ve ben daha da kötü hissediyorum. Hiçbir şey gitmiyor. Ve bu niye bok gibi kokuyor gibi geldi bana. Neyse. Bugün video çok kısa olacak. Çok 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 kısa olacak. Çünkü <laughs> iyi değilim kendimi hissetmiyorum canım çok sıkkın yorgunum açım ve işe başlamanın vermiş olduğu yorgunluk beni bir yiyip bitiriyor artık. Icebird'e çalışmaya başladım ve arkadaşlar e, Icebird'den alışveriş yapmayın. Evet çalıştığım yeri kötü Yapmayın. yapmayın. Icebird'den alışveriş falan yapmayın abi. Neden alışveriş yapılmaz? Şimdi arkadaşlar öncelikle ben oyunun ekranı biraz zor görüyorum. Halen de projeksiyonla oynuyorum ve neden ayız buradan alışveriş yapılmayacağını size söyleyeyim. Öncelikle çok kirli. İki çok büyük bir disiplinsizlik var her mağazanın içinde ve e umursamıyor kimse. Mesela bir ürünün defolu olduğunu, defolu ürün demek galiba hani reddedilmiş ve geri verilmiş ürün ya da şey gibi bir şey miydi? Ee, ya yani mesela yırtık bir ürüne defolu bir ürün dersin değil mi böyle? Mesela yırtık bir cips paketini düşünün tamam mı? Yırtık bir cips paketini ne yaparsın? Hani kimse almadığı için depoyu falan kaldırırsın herhalde değil mi? Hayır arkadaşlar onu, onu bantlıyorlar ve geri yerine koydular. Mesela bir sütün koktuğunu söyledi bir hanımefendi ve ben müdürmedim dedim ki müdürüm ne yapalım bu sütü bu süt kokuyormuş. Bana dedi ki eğer yerinde kadın burada değilse git yerine koy dedi. Aa um, buraya geldik. Tamam. Ya bu konuda insanların isimlerini vermeyeceğim. Hani bana git yerine koy diyen müdürüm de kral adamdı. Severim kendisini isim vermeyeceğim, yer vermeyeceğim ama gerçekten sektör böyle işliyor ve a bir kötü. Ee, Bim, <laughs> Bim'i severim ben kendimi bildim bileli. BİMciyimdir ama hani Bim'i de bilmiyorum sonuçta arka planda. <laughs> daha da kötü Allah Allah! Dur bekle yanlış vurdum. <laughs> Belki de daha da kötüdür Ama benim genel olarak bildiğim hani ben ne zaman bir bime girsem hani Mağazalar sağlam Güzel ve Kaliteli ürünleri oluyor A101'e mesela bizim çalıştığımız A101 pislik içinde mesela. Her A101 pislik içinde Her A101 kirli içinde Bana temiz bir A101 göstersenize Yok Temiz bir A101 yok <laughs> Neyse kızdan bahsedelim biraz ee, İyi hissettiğimi düşündüm iyi geliyordu ama kötü gelmeye başladı. Hatta bayağı bir kötü hissettim bundan dolayı. Kötü şeyler geldi başıma. Hoş olmayan şeyler geldi. İyi hissetmiyorum. Kötü hissediyorum ve bir dakika. Yok abi. Çok kötüsün sen. İyi hissetmiyorum. Şu an kendimi gerçekten iyi hissetmiyorum. Son birkaç haftadır özellikle. Hatta işten çıkmayı bile düşündüm yani ama beni bırakmayacaklarını söylediler. Muhtemelen gerçekten e, Sanki belki iyiyimdir şimdi. Yeni başkanlığa göre veya sadece beni işlerinde tutmak için yapıyorlardı. Çünkü a biri e engelli biri alıyor arkadaşlar. Ben engelli bir bireyle çalışıyorum. Mesela Reyondu'dan bir görevliyle. Sadece Rayon diyorlar ve herif full. Düşünebiliyor musunuz? Sabah akşam full çalışıyor. Çok yorucu lan bu. Evet gittikçe güçleniyoruz bu arada artık. Oo benim katana geldi. Şu an şu an hiçbir şey beni üzemez. Ama aynen da sebepsiz yere hiçbir şey yokken hiçbir şey söylemeden giden o kız aynen da beni üzüyor. Neden? Neden, Neden diye sormak istiyorum. Yani. İki omzundan tutup <laughs> sağa sola sallaya sallaya neden diye sormak istiyorum ve şimdi L2 üçgen pardon. Hah, öldürdün mü? Heh. İşte bu. Tamam, bunları öldürdüğümüze göre artık şey yapabiliriz. Güzel. Hmm. Bu bölümü bayağı kısa tutacağım ve şey yapmaya çalışacağım. Yere atacağım bilmiyorum. Ay, buraya bitirdim gibi atsam mı acaba? Kaç dakika oldu? 5 dakika olmuş. Vay be, 10 dakika falan yapalım da. <laughs> Dediğim gibi arkadaşlar hani ben A101'de çalışmayı hiç şu anda zevk almıyorum. Ben neden de A101'de çalıştım? Evime çok yakın ve deneyim dedim. Ne olabilir ki en kötü? En kötü bu olabilir. Yarızım sikiliyor şu an. Ve e, her iş yorgunluğunun ardındaki günde biriyle konuşup hayaller kurmak gerçekten ciddi olduğunu düşünmek sana <laughs> iyi geliyordu hani o işe katlanırım diyordun o işi yaparım diyordun sorun değil diyordun ama sorun çünkü e, artık işi yaparken yapab yani kim için yapıyorsun ki o işi kendin için tabi ama hani birine birini düşünüp onun için yaparken artık hani o kişi yok tamam mı? O yüzden hani çalışmaktan zevk almıyor veya katlanamıyor. Yani diyorsun ki hayır ben çalışamam artık. Yani uğruna çalışabileceğim bir şey artık yok. Ailemler beni ayın 15'inde yani Nisan 15'inde psikoloğa falan götürecek. Ay ay. Kendimce iğrenç düşüncelerim vardı? İğrenç düşüncelerimin hepsini psikoloğa anlatacağım. Umarım gerçekten beni polise haber vermez. Yani vereceğini sanmıyorum sonuçta. Bir şey olmaz herhalde. Ben şeyden korkuyorum Hani gerçekten var olan durumumu <laughs> aleme anlatır veya var olan durumumu Çevremi anlatır ve çevrem benden uzaklaşır. Çünkü hayatımda tek tük şeyler kalmaya başladı. Ay, O tek tük şeylerin de kaybolmasını istemiyorum. Tamam. Şimdi ee, bakalım bakalım. Bu daha iyi. Bu, bu daha iyi. Yani orada öf, rakam rakamdan üstündür mantığıyla onu seçtim. Şimdi 47 lira. lütfen 50 olsun. Of ya ben bunu açmak istedim. Çok iyi kılıçtır bu arada. Sağlamdır hatta baya. Ee, şöyle yapalım. Tamam. Tamam tamam tamam. Sağ kulis. Normalde ben oyun ilk bölümden bitirmiştim. Hatta <laughs> bu bölümlere gelmeden 3. bölümde falan oyun bitiyordu ama işte aptallık falan işte. Bugün dışarı çıkacağım. Bir yerlere gideceğim. ...göreceğim ve... Bugün kitap okuyacağım. Uzun zamandır adam akıllı kitap okumuyordum ve metroda falan sağda solda bir yerde kitap okuyacağım. Bugün bunu yapacağım. Üsküdar'a mı gitsem diye düşünüyorum bugün. Ya da bir metro metrobüse binip... Benim biri aradı ve ben sesimi telefondan kaydettiğim için kayıt durdu ve kafayı yememek için kendimi zor En son metrobüsten bahsediyordum yani. Metrobüs kitap kitap okumak. Neden mi? Çünkü ben Ankara'da yaşadığım süre zarfında çok kitap okuyorum. Şu aralar azalttım bayağı hani hiç okumuyorum neredeyse. Hani günde birkaç sayfa falan herhalde. Zargana'nın kitabını okuyorum şu an. Zargana'nın kitabı diyorum. Hakan Günday'ın Zargana kitabını okuyorum. Bir de Küçük İskender'in 666'sını aldım. Şu an bunları okuyacağım da... <laughs> ay ay. bakalım ne olacak bilmiyorum gerçekten. Ay ya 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 ya. Canım sıkan, çok şey var Ben kızım beni Engellediğini veya hiçbir şey olmamış gibi Hiçbir şeyden söz etmemiş gibi Hayatından çıkarmasından midem bulandı resmen iş bölümünde Kendimi o kadar kötü hissettim ki ölüyordum Çalışmanın bir anlamı olmadığını düşündüm Ve işten çıkmayı falan da düşündüm Hatta Bir şantiye işi vardı oraya girmeyi düşündüm Ama Aileniz izin vermiyor çevreniz izin vermiyor Büyükleriniz izin vermiyor Kendi sorunlarınız Buna mani oluyor ve Sonra diyoruzlar ki Benim oğlum çok iyi yaşıyor Kendini çok iyi hissediyor Hayır Hayır seni pislik herif Sen Benim üzerinde kontrol sahibi olmaya devam ettikçe ve beni Sikmeye devam ettikçe ben iyi olmayacağım çünkü her gün tecavüz uğruyorum of. İyi sanıyorsun hayır iyi değil. İyi olsam iyi olduğumu söylerim zaten gayet basit ama İyi misin değil misin iyi Hayır ben değilim ama sadece örnek verdim Bu kadar basit Eğer iyiseniz iyi olduğunuzu söyleyin bırakın. Salak saçma lafları uzatmayın. Hmm, güzel. Kokutunun yayı. Koku kokutunun kokusu. Bu <laughs> da kokusu. Hayır. Tamam. Şimdi buradan devam. Aa, kodumun saat bilmem nesini şey yaptıktan sonra saat saatçisine... oyunu kapatacağım. Videoyu kapatacağım. Bu video çok kısa sürecek ve ee, evet. <laughs> iyi ee, şeyler Başlamaya ben başladım Ay ay Tam iyi oldum derken Tam iyi oldum derken bir şeyler düzeliyor derken tekrar insan olacağım diye çabalarken biri için kendiniz için şeytan tekrar yakanızdan böyle tutuyor iki koluyla iki eliyle yakanıza sarılıyor ve hiçbir yere gitmiyor sen benimsin diyor you are mine diyor böyle bağırarak ve o an yapabileceğin tek şey hiçbir şey <laughs> yapacak hiçbir şey yok. <laughs> Arkadaşlar şeytan bir kere yakanıza yapıştıktan sonra düşmüyor ve düşmesini geçtim bir süre sonra siz şeytan oluyorsunuz. Ve az önceki şeyi niye sattım bilmiyorum. Gayet güzel bir silah. satacağım ya bu ne vahşet olmayan ben bir şey almam ya bir insan neden vahşet yerine başka bir enerjiyi seçer mesela hani niye abi vahşet denen bir şey var abi kullan kullan neyse ben şimdi şunu alayım da aa düşmüş Evet. ah Abicim şura ha. Direkt şu kodumun şeyini gebertip videoyu bitirip yemeğimi yiyip evime gitmek istiyorum. Pardon evimdeyim zaten. Bak dedim ya evime gitmek istiyorum. Bir yerleri arıyorum. Bulunduğum yerde demek ki ev gibi hissetmiyorum. Direkt ağzımdan çıkanı soyadım. Demek ki kendimce bir ev arıyorum ama bütün yerler hiçbir zaman evimi hatırlatmıyor. Ki kendi 17-18 yıldır yaşadığım ev bile kendi edinmiş gibi hissettirmediyse ben nerede ev gibi hissettim Evet bunlar sorması gereken önemli sorular. Oh yaş. Avcıya miyim? Evet bu baya sevdiğim bir ev Evet şimdilik. <laughs> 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 Yani iyi olacağını düşünmüştüm. Daha güçlü bir silah. Biller onlar, yüzler, binler. Biller onlar, yüzler, binler, on binler. Tamam evet böyle sayıyorum. Matematiğin bok gibi. İşime geldi mi? Ee, güzel bir kılıçtır ama üf, çok güçsüz geldi statları o yüzden. Şurayı da bir e, şey yapalım. Sonra videoyu bitireceğim zaten. Hadi bakalım. <laughs> ay ay. Yarım saatlik videolara gerek yokmuş ya. Yani. Hadi. Hadi hadi hadi. Hiç hiç yorma beni hadi. Hadi zaman bekliyiz hadi. Oh. Amına. Hadi, hadi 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 hadi, bitirelim bu işi. Sen 10 saniye içerisinde az önce bu faza soktuysam 10 saniyede de ananı sikebilirim. Evet bu kadar. <laughs> 10 saniye bile sürmedi. 10 saniye sürdü. 10 saniye de fazla sürdü ama faz arası geçişlerde 10 saniye değişiyor tabii Mesela ikinci fazla 10 saniye tekrar başlıyor falan. Ay ay. Bu işin sonu iyi değil falan artık bu oyunun hikayesi veya herhangi bir şeyden anlatmaktan pek e, haz alan biri değilim. Gidin internetten izleyin bana ama. Eee <laughs> uh, okay. Um, daha iyi. Yani. Unutabileceğim pek bir şey yok hayatta. Çok şükür. Uykum geldi. O yüzden. Şimdi gideceğim adama kadar bir şey yiyeceğim ve e, teyzeme gideceğim bugün. Bugün teyzeme gideceğim ve yolda giderken kitap okuyacağım. Bugün bunu yapacağım evet. Yapacağım bunu koyayım? Ne kadar kötü hissetsem de. Bugün bu olacak. Neyse tamam. E, bu videoyu burada bitirebiliriz. Falan sen, e, umarım. E, ben iyi olurum. Çünkü sizin iyi olmanız ve mutlu olmanızı görmekten sıkıldım. Siz kötü olun ve yani ben iyi olayım.